Çektim hasreti Yeteri kadar Çok bile dayandım Bugüne kadar Bu aşkın sonu yok Elene kadar Bırakmam peşini Yer sen benimsin bu aşkın sonu yok Elene kadar Bırakmam peşini Yar sen benimsin Koptum bu gece Tutmayın beni Ölüm korkutmuyor Seven kalbimi Koptum bu gece Tutmayın beni Ölüm korkutmuyor Seven kalbini Gidişin her gün Bunalımdayım Kaybettim aklımı İsyanlardayım Sürgünüm Firarlardayım, tutukluyum sana yer sen benimsin sürgünüm yine ben Firarlardayım, tutukluyum sana yer sen benimsin koptun bu gece Tutmayın beni elim korkutmuyor seven kalbimi kaptın bu gece gece tutmayın beni elim korkutmuyor seven kalbimi ay ay, ay.